Play Store e, kitaplıktan silmeyi göstereceğim sizlere. Buraya tıklayın. Daha sonra buraya tıklayın. Buraya tıklıyoruz yönetmeye. Daha sonra buradan kaldırıyoruz. Yani hangi oyunu oynuyorsanız artık şuradan e, yüklü, yüklü değil, yüklü değil seçeceğiz. Şuradan bakın. Buradan yüklü değil. Onu tıklayın. Eski oyunları göreceksiniz zaten. Yani buradan tek tek kaldırıyorsunuz oyunları. Bu şekil. Buradan da sil çıkıyor zaten. Basıyoruz. Kaldır. Tıklayın. Bu kadar.